Türkiye'ye karşı 41 yıldır silah kullanan, askeri, polisi şehit eden, Türkiye'nin toprak bütünlüğüne kasteden bir örgüt nasıl oldu da silahlarını bırakma kararı aldı? Nasıl oldu da kendini fezih açıklaması yaptı? İşte Öcalan'ın kararı nasıl geldi? Kongre kararı nasıl ortaya çıktı? Ve en son Süleymaniye kırsalında örgüt silahlarını teslim etmeye nasıl başladı? Bu böyle gider mi? Efendim işte Türkiye aslında bunun karşılığında ne verdi? Büyük tavizler mi veriliyor? Bu kaygılar var. Bunlar toplumda konuşulan kaygılar ama meseleye biraz daha soğukkanlı bakmakta, alanda, sahada olup bitenleri görerek, anlayarak bu değerlendirmeleri yapmakta fayda var. Cumhurbaşkanı'nın Kızılcahamam'daki açılış konuşmasında Türk, Kürt, Arap ittifakı, birlikteliği olduğunda işte tablo başka olur, bölge huzura kavuşur değerlendirmeleri. Acaba ümmetçilik mi yapılıyor, ümmetçiliğe mi gidiyoruz değerlendirmeleri var. Bunlar biraz özgüvensizlikten kaynaklanıyor. Türkiye Cumhuriyeti çok uzun bir arka plandan sonra gelip kurulmuş bir devlet. Büyük badireler yaşamış, büyük acılar çekmiş, büyük fetihler yaşamış. Yani zaferi de görmüş, acıları da yaşamış, büyük mağlubiyetler de görmüş, büyük zaferler de yaşamış bir millet ve devlet. Uzun bir devlet hayatı yaşamış. 200 yıl dünyaya hakim olmuş. 3 kıtaya 200 yıl tartışmasız bir biçimde hakim olmuş. 550 yıl, 600 yıllık bir imparatorluk, 1450'lerden sonra sayarsanız bir imparatorluk mirasçısı bir devlet. Son 150 yılın büyük sancıları var. Cumhuriyet'ten önceki 150 yıldan bahsediyoruz. İmparatorluklar çağının sona ermesiyle imparatorluğu dağılan milletlerden biri biziz. Sonra ulus devlet, Türkiye Cumhuriyeti milliyetçilik üzerinden ulus devletini kurmuş. Varlığını, hayatiyetini temin etmiş İstiklal Harbi ile Sevr Anlaşması'nı yırtmış. Lozan'la devletin tapusunu almış. Sonra da Hatay'da, Boğazlar'da yeni kazanımlar elde etmiş. Hakkı olan kazanımları elde etmiş. Misak-ı milli hedefini de bir kenara koymuş. Mustafa Kemal'in ömrü içinde Hatay ve Boğazlar olmak üzere Lozan'ı bu anlamda genişletmiş. İsterseniz değiştirmiş deyin, isterseniz orada alamadığı şeyleri daha sonraki yıllarda almış deyin. Bunlar yaşamış gelmişiz.
Hangi zeminlerde yükseldiğimiz, güneyimizdeki, doğumuzdaki ülkelerden nerelerde pozitif ayrıştığımız, tarihten ne tür dersler çıkartarak bugüne geldiğimiz de ortada. Yeni bir devlet, yeni bir toplum kurmuş. Geçmişini de inkar etmeden buralara gelmiş. Üstelik de hiçbir doğal kaynağı olmadan 1923 senesinde 13 milyonluk fakir, %90-95'i köylerde yaşayan, okuma yazması olmayan perişan vaziyette ama yaşayacağız, hayat hakkını kanıyla, canıyla elde etmiş bir devlet. 100 yıl sonra Dünya Milletler Ailesi'nin yine güçlü, saygın üyelerinden biri olmuş. Herkesin çoğunun diyelim hadi haz etmediği şekilde sistem içinde yerini almış, ordusuyla, üretken bir ekonomisiyle, bugünkü son ekonomideki işte enflasyon %70-80, işte 38 falan olduğuna bakmayın. Efendim şurada yanlışlıklar var, burada bilmem neler var. Öyle bakmayın. 100 yıllık perspektif içinde baktığımız zaman doğalgazı ve petrol olmadan kendi üretim ekonomisiyle gelmiş. Bugün aşağı yukarı 1 trilyon dolarlık gayri safi milli hasılası olan bir devlet olarak duruyoruz. Ve Birleşmiş Milletler'e üye 200'e yakın devlet içinde ilk 20'de yer alan, pekala ilk 15'te, ilk 10'da olabilirdik bu arka plan üzerinden ama ilk 20'de yer alan ama ilk 300'de değiliz, ilk 300'de, ilk 250'de falan değiliz yani. Hani Avrupa'da İngiltere, Fransa, Almanya var. İtalya'yı da sayın hadi ama burası devlet tarifine uyan nüfusuyla, askeri gücüyle, üreten ekonomisiyle, yetişmiş insan gücüyle, tarihi arka planıyla bir devlet olarak duruyoruz. Ne anlatmaya çalışıyorum? Anlatmaya çalıştığım şey şu. Türkiye'nin kazanımlarından, devleti devlet yapan unsurlarından vazgeçecek hali yok. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hiç kimseyle, hiçbir başka grupla da egemenlik haklarını paylaşacak değildir. Bunu düşünmek de abesle iştigal. Efendim ne tavizler verildi? Ne tavizler verilebilir ki? Ne tavizler verilebilir? Egemenlik haklarını paylaşmaya, egemenlik haklarını devretmeye cüret edecek bir siyasi irade, bir siyasi güç, bir politik hareket olabilir mi? Olmaz. Oluru olmayan şey bu. Peki ne oldu? Olan şey basit.
Göreceğiz bunu önümüzdeki aylarda zaten ama PKK niye silah bıraktı? Mecbur olduğu için silah bıraktı. Bu konjonktür bunu emrettiği için silah bıraktı. Konjonktür uluslararası ilişkilerde iç siyaseti de önemli ölçüde belirler ama bölgesel tabloyu, küresel tabloyu birinci derecede belirler. Etkiler demiyorum, belirler. PKK son 1-2 yıldır hakikaten yani coğrafyada meydana gelen gelişmelerden sonra hiçbir manevra alanı kalmamış, nefes de alamaz hale gelmişti. Son birkaç ayda bu artık dayanılmaz bir gerçeklik olarak kendini ilan ediyordu. Yani meydana çıkıp bağıran bir gerçeklikti. Artık silahlı mücadeleyi sürdüremezsiniz. Bu sadece bölgesel konjonktürle de alakalı bir şey değildi. Bakın PKK 2013'lerden sonra, 13-15'ten sonra manasını çoktan yitirmişti. Orada yitirmişti esasen. Yani Arap Baharı öncesinde PKK zaten anlamı kalmamış bir örgüte dönüşmüştü. 1970'ler, 1980'ler, 1990'larda PKK'nın sosyal bir zemini vardı. Bir moral üstünlüğü vardı. 80'ler, 70, 80, 90 moral üstünlüğü vardı. Ne moral üstünlüğü vardı? Mağduriyeti vardı. Yok muydu? Vardı. Hakikatleri konuşmadan, milletimize hakikatleri anlatmadan tablonun gerçekliğini söyleyemeyiz. Bir sürü hukuksuzluklara, insan hakları ihlallerine maruz kalmış bir kitle. Bunlar gerçeklikler. Sayısız örnekleri var. Dönem öyleydi. Şartlar öyleydi. Soğuk savaş yılları böyleydi. Türkiye'nin tehdit algılamaları vardı. Sovyetler Birliği'nin soğuk savaş ikliminde Türkiye'yi destabilize etme, istikrarsızlaştırma örgütü olarak devrede olan bir örgüttü. Hafız Esad onu istismar ediyordu çünkü Sovyetler Birliği'nin arkasında koruması vardı. Türkiye'den talep edilen şeyler vardı. Toprak vardı, su vardı. İşte bir takım jeopolitik alanlar. Türkiye'nin geri adım atması istenen şeyler. Bunların manivela örgütü olarak PKK devredeydi. Ama devrede oluşunun sosyal zemini olarak da Türkiye'nin uyguladığı, yaptığı, yer yer dayanılmaz haller alan, olağanüstü haller, köy boşaltmalar, köy yakmalar, işkenceler, Diyarbakır cezaevindeki uygulamalar, bunlar da vardı. Bunlar 70'lerde vardı, 80'lerde vardı, 90'larda vardı. Ama bunlar Türkiye'nin serencamı içinde, Türk toplumunun bütün bu devlet hayatı içinde, toplum hayatı içinde mesela 2000'lerde artık yoktu. 2000'lerde hani diyorlar ya işte inkar, imha siyaseti falan. İmha diye bir şeyi zaten kabul etmiyoruz da.
Geleneğe ters. Yani imparatorluk kültürüne ters. Müslüman ahlakına ters. Türk kimliğinin onuruna, gururuna ters. Bu değil. Vatandaşlarını imha etmek üzerine kurulu bir. Bu imha kelimesi yani uydurulmuş, egzajere, abartılı bir ifade olarak kullanılıyor. İnkar vardı ama. İnkar vardı. Cumhurbaşkanı diyelim veya devlet başkanı Kenan Evren'in ağzında da vardı. O kart kurt sesleri meselesi inkardır. Bunlar vardı ama 2000'li yıllardan itibaren inkar yoktur. İnkar da yoktur. İmha zaten yoktur, inkar da yoktur. Kimlik tanıma da vardır. İnsanın insan olmasından kaynaklanan bir, bu devletin vatandaşı olmaktan kaynaklanan iki hakları 2000'li yıllardan itibaren verilmiştir. Devlet devlet gibi, modern bir devlet gibi hareket etmeye 2000'li yıllardan itibaren, belki biraz daha öncesinden itibaren başlamıştı zaten. Avrupa Birliği uyum yasaları. Türkiye Avrupa Birliği'ne uyum sürecinde olan müzakerelere başlamış. Rumların, Almanların, Fransızların çarpık çurpuk yalan dolan engelleri olmazsa bugün Avrupa Birliği üyesi olan bir ülkeydi. Ne inkarından, imhasından falan bahsediyorsun? Bitmişti. Ne Diyarbakır cezaevleri kaldı. Bugün gitseniz o cezaevinin binasını da bulamazsınız. Yani böyle o dönemki hali itibariyle müzeye dönüştürülüyor, başka şeyler oluyor filan. O eski hikayeler bir hikaye olarak, acı hatıra olarak, hikaye demeyelim ama acı hatıralar olarak kaldı hatırlayanlar için. Yeni kuşakların bunları hatırlamaları da mümkün değil. Yaşamaları da mümkün değil. Türkiye'nin muhafazakarları da bu işleri yaşadı. Kürtleri de daha derin bir biçimde yaşadı. Bunlar oldu. Ama 2010 yılına falan geldiğimizde, 2013'lere geldiğimizde, bugünlere geldiğimizde PKK'nın ben buradayım ve adam öldürüyorum, ben buradayım hastaneye RPG-7 atıyorum demesinin hiçbir zemini kalmadı. Benim varlığım inkar ediliyor, kimliğim yok sayılıyor. Bunlar da kalmadı. Bunlar yalan. Bunlar apaçık, çıplak bir yalan. Bazı DEM sözcülerinin, işte o Kürt siyasi hareketi denilen yapının sözcülerinin sanki 1980'lerdeymişiz gibi, sanki Diyarbakır cezaevi açıkmış gibi, sanki köy basmalar, köy yakmalar oluyormuş gibi ona benzer söylemleri o alışkanlıkla, o klişeleşmiş ifadelerle, o söylemlerle devam ettirmeleri komik. İlkel ve komik kalıyordu zaten. Neyse ki bugünlerde artık o saçmalıklar da bitti. Ne isteniyor meselesinin cevabını verecek halde değiller. Geldiğimiz noktada tablo budur. Bir şeyler bulacaklar, bir şeyler söylenecek örgütü yaşatmak için. Hani sorunu yaşat ki örgüt yaşasın. Sorun kalmayınca olsun bir şekilde bir bahaneyle örgüt yaşasın. Örgütü yaşatmak duygusu öncelenmeye başlamıştı 2000'lerden itibaren. Artık örgüt bir şekilde yaşayacak ama hangi argümanla yaşayacak? İşkence diyemiyorsun, hapis cezaları diyemiyorsun, imha diyemiyorsun, inkar diyemiyorsun, altını dolduramıyorsun. Saçmalamaya başlamıştık ama jeopolitik müsaitti. Ortam müsaitti. İşte Amerika bölgeye giriyordu, Arap Baharı vardı. İşte İran, Suriye istihbaratı parasıyla, istihbarat gücüyle Türkiye'ye karşı bir takım gündemleri yürütebilmek için bize silah veriyordu, bize para veriyordu, bize imkan veriyordu ve başka da bir şey bilmiyorduk yani. 40 yıldır dağlarda adam öldürüp duruyoruz. Ne yapalım? Devam ediyor işte. Örgüt yaşasın. Konjonktür de değişince bunların altı iyice boşaldı. 2015'te 7 Haziran seçimlerinden sonra 2015'te yaşanan o hendek saldırıları, işte özerklik ilanları, bilmem neler. Toplumun Selahattin Demirtaş'a açtığı kredi, bu Kürt siyasi hareketine açtığı kredi %13'lere fırlayan oy. Sonra o hendek saldırganlığı ve özerklik saçmalığıyla Kürt seçmeninden bile Kürt seçmeninin bile ikrah ettiği ve oyunu da çektiği, sokaklardan da çekildiği tablolar hatırlarsınız. Bunlar işte. Yani bu böyle boş altının boşalması halini yaşadı örgüt. Bunlar ayrı ama jeopolitik olarak da son dönemde Suriye devleti PKK'nın arkasından çekilince, İsrail-İran çatışmalarından sıcak çatışmadan önce de Hizbullah'ın başına gelenler, Lübnan'da İran'ın İsrail tarafından kazınması, Hizbullah'ın ezilmesi, en sonunda dönüp Suriye topraklarındaki İran unsurlarının da temizlenmesi, arkasından da İran'ın bombalanmasından sonra İran desteği de kalktı. Suriye desteği de kalktı. İran desteği kalkınca Irak desteğinin de çok fazla bir manası kalmadı. Çünkü İran Irak'a hakimdi. Şimdi Irak'la çok daha makul, mantıklı bir Arap ülkesi olarak ilişkiler yürütülebiliyor. Projeler konuşuluyor, kalkınma yolu şu bu falan. Suriye ile özel ilişkiler var gelinen noktada. Rus desteği, Rusya'nın Kürt kartı çekildi. Ukrayna'da başına gelenlerden sonra Ukrayna'da da Rusya'ya bir tuzak kuruldu. Ukrayna halkı, devleti feda edilerek Rusya eritildi Rus sahada. O güç kaybı PKK kartını kullanmaktan onları mahrum bıraktı. Rusya da çekildi, İran da çekildi, Suriye de çekildi, Irak da çekildi. PKK dımdızlak ortada kalmış bir örgüttür. Ateşkes derseniz ateşkes, silah bırakma derseniz silah bırakma, tasfiye ise tasfiye, fesih ise fesih. Bunları yapmaya mecbur kalmış bir örgütle karşı karşıyayız. Bu tabloyu doğru okuyan bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve doğru okuyan bir Öcalan var. İşte bu zeminde Devlet Bahçeli'nin 22 Ekim öncesinde kuvvetle muhtemel Öcalan'a bu devletin Ortaya koyduğu tablo buydu. Öcalan akıllı adamdır. Bu tabloyu okumasını bilen adamdır. Çünkü bu tablolar daha önce de önüne geldi. Bu kadar vahimini daha önce gördüğünü hiç zannetmiyorum. 2009-2013 konjonktürü de buna yakın bir konjonktürdü ama onlar açısından bu kadar vahim değildi. Bu tam vahamet hali. Kıpırdayacak halleri yok. Bölge dağılırken Gazze'den tutun, Irak'tan, İran'dan, Suriye'den güç kaybına uğrarken, hele hele Irak ve Suriye fiilen parçalanırken, İran dayak yerken Türkiye ayakta kaldı. Güç kaybına uğramadan ayakta kaldı. Silahlı kapasite yukarıya doğru çıktı. Bu İHA ve SİHA'lar başta olmak üzere savunma sanayinde kendi kendine yeten ülke kategori, yani %20'lerde 25'lerde olan bir kendi kendine kara kuvvetlerinde yeterlilik %65'lere 70'lere doğru tırmandı. 80'lerin üzerine doğru gidiyor. Bunlar oldu. Türkiye bugün çok iyi yönetiliyor olmayabilir. Ekonomisi büyük bir borç batağında ve vatandaşı yüksek enflasyon altında eziliyor olabilir. Bunlar doğru. Ama savunma kapasitesi itibariyle, askeri güç itibariyle durduğu yerde duruyor, yükselerek duruyor. Nüfus, iç konsolidasyon durduğu yerde duruyor. Millet coğrafyada olup bitenlerin farkında ve Türkiye hiçbir biçimde bu bölgedeki tablolardan ne diyelim darbelenmiş bir ülke değil, bilakis Libya sahasından Afrika sahalarına kadar, Balkanlardan Kafkasya'ya kadar nüfuz alanlarına sahip, güç kullanabilen, etki yaratabilen bir aktöre de dönüşmüş durumda. Bunlar son 10-15 yılın olayları. Bu o hükümet, bu hükümet meselesiyle ilgili bir şey değil. Bu devletin kapasitesiyle ilgili bir şey. Türkiye'nin aydınları, elitleri bu hükümete veya bu devlete, bu savunmaya, bu orduya içeriden baktıklarında bir şey görüyorlar. Ama dışarıdan bakanlar Türkiye'ye ve Türkiye'nin bu güç unsurlarına dışarıdan bakanlar başka bir şey görüyorlar ve gördükleri daha gerçek bir şey. Türkiye'nin gerçeğini Türkiye'nin içinden Türkiye'nin aydınları görmüyor. Dışarının aktörleri, Türkiye'nin muarızı olan aktörlerin elitleri, uzmanları, karar vericileri dışarıdan baktıklarında Türkiye'nin verdiği gerçek resmi görüyorlar ve onlar açısından iyi bir, hoş bir resim değil, ürkütücü bir resim, endişe verici bir resim. Hem bugün için hem gelecek perspektiflerinde sıkıntı verici bir resim. İşte böyle bir resim veren, muarızlarına böyle bir resim veren Türkiye'nin bu coğrafyada eli güçlü. Türkiye bugün Pakistan-Hindistan savaşında Hindistan Genelkurmayı'nın rahatsız olduğu, 3 günde bir, 2 günde bir basın toplantısı yapıp Türkiye, Türkiye diye şikayette bulunduğu bir ülke. Bunun gibi durumlar var.
Hal böyle olunca PKK Türkiye için bir kolay lokmadır. Halledilmesi gereken bir meseledir. Hallediyorlar. Efendim egemenlik paylaşılacak, işte ulus devlet ümmete dönecek falan, bunlar olur şeyler değil. Buna hiç kimsenin gücü yetmez. Türkiye'deki hiçbir aktörün gücü yetmez. Niyetinin de olduğunu zannetmiyorum. Ama yeni bir şey olmuyor mu? Yeni bir şey oluyor. Yeni bir şey oluyor. Türk devlet aklı bölgeye 20 yıl öncesindeki gibi bakmıyor. Daha geniş bir perspektifle bakıyor. Daha büyük imkanlara sahip olduğunu görüyor. Bunu başka aktörler de söylediğim gibi görüyorlar ve buna uygun bir iklim oluşuyor. Buna uygun bir yeni güç paradigması ve parametreleri oluşuyor. Herkes bu yeni durumun gereğini yapıyor. Öcalan'ın orada yaptığı da budur. Yapmasa ne olur? İmha olur. Biden'ın gidişinden sonra Trump'ın gelişi çatlak bir Amerika başkanı olabilir. Tüccar kafalı bir Amerikan başkanı ama Amerikan müesses nizamının bugüne kadar uygulaya geldiği politikaların dışında bir kafa var adamda. Ve bu kafa noktasal düzeyde belirli parametrelerde Türkiye'nin manevra alanlarını artıran da bir kafa. Türkiye bunu değerlendirmeye de çalışıyor. Bu da bir de böyle bir imkan doğdu. Yani Amerika, İsrail var. İsrail'in gücü Türkiye'nin bu coğrafyada bu PKK meselesini halletmesini engellemeye yetmez. Engellemeye yetmez. Kara bağlantısı olmadığı için de yetmez. Ne nüfusu yeter, ne kara gücü yeter. Sadece arkasındaki Amerika'sı var. Amerika da arkasında durmuyor. Böyle bir konuda durmuyor. Başka konularda duruyor. Gazze'deki katliamlarda, soykırımlarda duruyor. İran'a yönelik saldırılarında duruyor. Ama mevzu bahis Türkiye olduğu zaman İsrail'in arkasında duracak bir Amerika yok. Bedeli çok ağır olur çünkü. Kime? Herkese. Bütün bölgeye, Amerika'ya da. Dolayısıyla bu gerçekleri görerek gönül ferahlığı içinde ve soğukkanlı bir biçimde süreçleri izlemeye devam edelim. İşte Suriye alanı ne olacak? Tom Barrack'ın son günlerde yaptığı açıklamalar durduk yerde yapılan açıklamalar değil. Bizim kara kaşımız, kara gözümüz için yapılmış açıklamalar da değil. Demin sözünü ettiğim tablonun, konjonktürün bir gereği olan açıklamalar. Unutmayın, Türk ordusu kol ordularıyla Malatya Erzincan hattında duruyor. Büyük bir ordudur. Bölgenin en büyük kara gücüdür. Varlığına tehdit yaratacağını düşündüğü bir yapının burnunun dibinde neşv-i bulmasını müsaade edecek bir yapı değildir. Hele bugün bu konjonktürde hiç değildir. Düz bir alan, düz bir alan Suriye alanı, harekat gerçekleştirmek için biçilmiş kaftan bir alan. Böyle Irak dağları gibi bir yapı yok. Bir tepecik yok neredeyse. Yüzlerce kilometre boyunca dümdüz bir alanda Türk ordusu Aportta bekliyor. Süreçleri izliyor. Süreçlerin gelişimini izliyor. Siyaset, diplomasi, istihbarat diplomasisi de dahil olmak üzere süreçleri yönetiyorlar. Ama ellerinde bir balyoz, bir çekiç duruyor. Koskoca bölgenin en büyük ordusu duruyor. Bir kapasite olarak duruyor. Ve benim kullanabilir mi? Kullanır. Kullanması gerektiğinde kullanır. Kullanması gerektiğinde de kullandı. Nasıl kullanmışsa yine kullanır. Gerek olmaması arzulanır. Gerek olmaması istenir. Gerek de olmayacak gibi duruyor. Zira bütün aktörler tabloyu gördüğünde herkes buna uygun bir biçimde hareket ediyor. Verilecek hiçbir şey yok mu? Varsa var. Yani demokratik hayatın içinde, insan hakları zemini içinde, kerim devletin mantığı içinde, vatandaşı olan insanların eksik hakları, hukukları varsa bunları da karşılamaktan çekinmeyecek bir devlet. O özgüvenle hareket edecek bir devlete de dönüşmüş görünüyor Türkiye bugün. Dolayısıyla bunu yapar, yapabilir. Ama bunun şahsi kanaat olarak da söylüyorum, gözlem olarak da söylüyorum, bir egemenlik paylaşımı raddesine gelmesi zinhar mümkün değildir. Bunu millete kabul ettirmek de mümkün değildir, devlete kabul ettirmek de mümkün değildir. Bu söz konusu bile değildir. Böyle bir talepte bulunabilecek bir zemin de yoktur. Güç ilişkileri de yoktur. Dolayısıyla müsterih olmak, bekleyip, izleyip tabloyu görmek lazım. Zaten bu tablo çok sürmez. Birkaç ay, bilemediniz bir yıl içinde hani ak koyun, kara koyun ve tablonun gerçekliği, hakikati tam manasıyla ortaya çıkacaktır.